Şimdi bültenin hemen başında aktarmıştık. Türk doktorlar yine yeni bir teknik geliştirmişti. Kalbin triküspit kapak tedavisi bu teknik sayesinde artık zor olmaktan çıkmıştı. Hastalar böylelikle ömür boyu tekrar ameliyat riskinden kurtulmuş olacak. Muhabir arkadaşımız Fatma Demir Turgut o yöntemi bulan cerrahla birlikte yeni yöntemi konuşacak. Söz Fatma Demir Turgut ve değerli konuğunda.
Rasim Kılıç, Türkiye'de romatizmal kalp hastalıkları aslında sık görülüyor ve bu hastalıkların en çok etkilediği kapaklardan biri de kalbin triküspit kapağı ve bununla ilgili Profesör Doktor Cengiz Köksal tıp literatürüne giren önemli bir yöntem geliştirdi ve bu yöntem sayesinde triküspit kapağı artık tamir edilebiliyor. Profesör Doktor Cengiz Köksal yanımda. Kendisi Bezmialem Üniversitesi Tıp Fakültesi Kalp Damar Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı. Her şeyden önce tebrik ediyoruz efendim sizi. Anlatabilir misiniz nasıl bir zorunluluktan doğdu bu tamir yöntemini geliştirmeniz?
Biz Batı'dan farklı bir hasta grubuyla ilgileniyoruz. Batı'da romatizmal ateşe bağlı kapak hastalıkları çok ender. Biz bunu daha çok Türkiye'de ve Orta Doğu'da görüyoruz. Hastaları sürekli tamir ediyor triküspit kapağını ve ondan sonra birçoğu ileri zamanlarda yetmezlikte geri geliyordu. Mevcut kullandığımız tamir tekniklerinin bunun için yeterli olmadığını gördük ve 3 tane tamir yöntemini kombine ederek özel bir tamir tekniği geliştirdik. Daha çok zaman alan, hasta için daha iyi ama bizim için biraz daha zor bir süreçti. Ancak bu hastalar batıda görülmeyen hastalık grubu batıdaki tamir teknikleriyle yapmaya çalıştığımız zaman ileride yetmezlikle geliyordu. Ya tamir edecektik bildiğimiz yöntemlerle ya da değiştirecektik. Kapağı değiştirmek hepimizin bildiği gibi tamir yöntemine göre daha keyifsiz bir ameliyat. Biz bunları tamir edelim dedik ve oturduk bir tamir yöntemi geliştirdik. Yaklaşık 30 hastada bu tamir yöntemini uygulayıp orta dönem 3-4 yıllık sonuçlarını da bir dergide yayınlayıp meslektaşlarımıza paylaşmak istedik. Çok teveccüh gördü ve biz farklı bir tamir tekniği geliştirdik. Zor triküspit kapak yetmezliği olan hasta grubu için. Bunlar gecikmiş hastalar, romatizmal ateşe bağlı kapak yetmezliği olan hastalar ve kapağına mikrop oturmuş hastalar. Artık onlar için yeni bir tamir tekniği var.
Ve genç hastalar oluyorlar değil mi genellikle?
Genellikle romatizmal ateş hastası 30'lu 40'lı yaşlarda görülen hasta grubu. Bu hasta grubu Afrika'da 15 yaşına kadar inebiliyor. Hindistan ve Pakistan'da 20'li yaşlarda, ülkemizde de 35-40'lı yaşlarda.
Bu genç yaşta olmaları nedeniyle mümkünse mitral ve tabii ki triküspit kapağı tamir edebilmek hastalar için büyük avantajlı.
Bütün dünyada da buna ihtiyaç olduğunda kullanılabilecek bir yöntem olduğu anlamına da geliyor tıp literatürüne girmesi.
Evet, biz zorunluluktan geliştirdiğimiz bu yöntemi hastalarımıza kullanmaya başladık. Başarılı sonuçlar elde ettik ve dedik ki 3 tane tamir tekniği var topu topu. Bu zor hastalar için iyi bir teknik. Bunu meslektaşlarımıza paylaşalım dedik. İnanın çok teveccüh aldık. Mitralizasyon diye tabir ettiğimiz bu tekniğe kendi bulduğumuz ismi koyduk ve triküspit kapak yetmezliği olan hastalar için kapağı değiştirmeden özellikle zor, gecikmiş, ateşli romatizma geçirmiş hastalar için tamir tekniği orta dönemde çok iyi sonuçlar verdi. Her zaman bir kapağı tamir etmek değiştirmekten daha iyidir. Artı sadece triküspit kapak yetmezliği varsa biz bunu kalbi durdurmadan koltuk altından da yapıyor olmamız tabii ekstra avantajlar.
Çok teşekkür ediyoruz Profesör Doktor Cengiz Köksal ve ekibi kalbin triküspit kapağının tamirini kolaylaştıran bir yöntem geliştirdi ve bu da tıp literatürüne girdi. Bu bilgilerle.